Gençler merhaba. En son yaptığımız çalışmada şöyle bir çalışma yapmıştık. Bootstrap'in grid yapısını anlatmıştık kısmen. Ee, basit özelliklerle şöyle bir site çalışması yapmıştık. Şimdi bugün e, artık Bootstrap'te e, bileşenlere geçeceğiz. Bootstrap'in bileşenlerini anlatmaya başlayacağız. Temel bileşenleri anlattıktan sonra temel bileşenleri kullanarak tekrar grid'e dönüp grid'de bir site toplayacağız. Ne anlatacağız Bootstrap'in bileşenlerinde? Bootstrap'in resmi sitesine girdik. Documentation bölümüne geldik. Ee, burada komponentler var. Bakın bunlar Bootstrap'in bileşenleri. Bootstrap bize pek çok şeyi çok derece kolay yapabilme özelliği sağlıyor. Ee, biz en sık kullanılan navbarlar, yani menüler, kartlar ve karoselleri kullanacağız. Belki ihtiyaç olursa başka bileşenleri de ufak ufak anlatırız. Ee, bugün navbar anlatacağız. Navbar dediğimiz şey ne? Navbar dediğimiz şey sitenizin menüsü. Yani şu üst taraftaki bölüm. Burayı anlatacağız. Temel mantıkla anlatacağız. Temel bileşenlerini anlatacağız. Geri kalan kısmını kendiniz bir şekilde çözersiniz zaten diye düşünüyorum. Şimdi e, navbar yaparken, yani menü yaparken nasıl başlıyoruz? Şimdi geçen uygulamadan olan şu menümüzden bir kurtulalım. Şimdi Bootstrap'te Bootstrap kullanarak navbar yapmak için evvela şöyle yapıyoruz. Bir tane nav bileşeni açıyoruz ve kapatıyoruz. C S S'te hatırlıyorsanız nav, nav'ları şöyle yapmıştık. U L, L ve A şeklinde yapmıştık. Yani her bir e, menüye bu şekilde bir yapı oluşturmuştuk. Bootstrap'inki de hemen hemen aynı. Hemen normal menümüzü oluşturalım. Default ana sayfa olsun. Sonra bu li'den çoğaltalım. İşte hakkımızda A S P X'e gelsin. Galeri A S P X'e gelsin. Şunu da hakkımızda yapalım. Heh. Normal menümüzü biz biliyorsunuz bu şekilde yapıyorduk. Yani C S S'te çalışırken de menülerimizi şu şekilde yapıyorduk. Şimdi Bootstrap bize ne kazandırıyor? Bootstrap, hani biz bunu yaptıktan sonra biliyorsunuz normal C S S'e giriyorduk, işte menü tanımlıyorduk, bileşenleri tanımlıyorduk vesaire, çeşitli sınıflar tanımlıyorduk ve menümüzü düzenliyorduk. Şimdi Bootstrap'te bunu yaparken ne yapıyoruz? Bu nav'a geliyoruz. Diyoruz ki class'ına eşittir navbar. Yani diyorum ki ben bu nav bileşeninden bir tane menü yapacağım. Navbar yapacağım. U L'ye geliyorum. Diyorum ki class'ına navbar nav. Bu U L'nin içerisindekiler, yani şu U L, bu navbarın tıklanan, yani o tıklanan nesneleri. Navbarın nav özelliği. Li'lere geliyorum. Diyorum ki class eşittir nav item, her bir li nav item. Bunu bütün li'lere yazıyorsunuz. Diyorum ki her bir li bu nav'ın, yani bu menünün bir nesnesi, bir menü üyesi. A'lara da geliyorum. Diyorum ki şunların tırnakları açık kalmış. Bunları kapatalım. A'lara da geliyorum. Diyorum ki bunların her biri de bir nav link. Yani bu A'ların her biri de tıklanan bir nav nesnesi. Nav'ın bağlantısı. A biliyorsunuz zaten bağlantı oluşturmak için kullanılıyor. Yaptığımız zaman, yani şu şekilde oluşturduğunuz zaman bakın Bootstrap sizin için şu şekilde bir düzenleme yapıyor. Normal bir menü oluşturuyor. Dikey bir menü yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim biz yatay menüyü nasıl yapacağız? Bootstrap'in şöyle güzel bir özelliği var. Bootstrap'ı hatırlıyorsanız çözünürlük temelli demiştik. Şimdi biz normalde cepte bilgisayardan baktığımızda web sitemize menümüzün bazen yatay bazen dikey olmasını isteriz. O bizim isteyeceğimiz bir şey ama işte diyelim ki menümüz bilgisayarda yatay ama cep telefonundan baktığımızda menümüz yatay bir menü olmasın. Menümüz böyle dikey bir menü olsun isteriz her zaman. Yani normalde öyle çalışır sistemler. Ee, ne yapıyoruz? Bu navbarın yanına geliyoruz. Diyoruz ki navbar expand. Buradan sonra yazacağınız şey önemli. Mesela navbar expand L G dersem L G ve daha üstü cihazlarda menümüz yatay, L G'nin altındaki cihazlarda yani M D, S M ve daha küçük çözünürlüklü cihazlarda menümüz dikey haline alıyor. Bakın tıkladım. Bakın menümüz yatay. Daha düşük çözünürlüklü bir cihazda, yani daha küçük ekranlı bir cihazda menümüz dikey. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani şimdi şuradan mesela M D cihaza bakalım. Bakın burada M D cihaz zannedersem şu görüyordu. Evet. Şuradan M D cihaza bakalım. Bakın bunda da dikey pozisyonda. Neden? Çünkü L G'nin altı. Şimdi oraya M D yazarsam ne olacak? Bakın M D yazdım diyelim ki. Expand M D yazdım. Bakın bilgisayardan baktığımızda yine yatay, cep telefonundan baktığımızda dikey. Bakın şimdi M D olan cihazdan bakıyorum. M D olan cihazdan baktığımda bakın artık M D'de de yatay. M D'de dikey değil. M D ve üstü cihazlarda yatay. M D ve altı cihazlarda dikey. Şimdi onun dışında navbarın başka bir bileşeni neydi? Biz genelde ne kullanırız? Logo kullanırız değil mi? Menülerimizde logo kullanırız. Solunda, sağında, istediğimiz herhangi bir yerinde logo kullanırız. Logoyu nasıl oluşturuyoruz? Menünün içerisine, bakın nav'ın içerisine A href eşittir default. Genelde logolar Ana sayfaya giderler. Class eşittir. Logomuzun class'ı. Navbar brand. Navbar brand logo gençler. Menülerde, Bootstrap'in menülerinde kullanılan şu arkadaş logo. Bunu istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Bakın logo yazdım ya da işte istediğiniz herhangi bir şey, şirketinizin ismini vesaire yazdık. Bakın ne oldu? Bizim logomuz da buraya yerleşmiş oldu. Küçük ekrandan da görelim tekrar. Bakın küçük ekrandan da geldi. Şimdi peki menünün arka plan rengini, yazı renklerini falan nasıl ayarlıyoruz? Gayet kolay. Daha önce de görmüştük. Mesela arka plan için B G ifadesini kullanıyoruz. Menüye dikkat ediyorsanız menüye yazdım ben bu ifadeyi. İşte B G info diyelim. Bakın B G info dediğimizde arka plan rengimiz böyle mavimtırak bir şey oluyor. Ya da işte B G dark diyelim mesela. Böyle gri tonlarında bir yapı olacak. Peki yazı rengini nasıl ayarlıyoruz? Yazı rengini ayarlamanın aslında bir iki yolu var. Ee, en temel yol şu. Diyoruz ki navbar dark ya da navbar light. Navbar dark yazarsanız bu şu demek. Benim menüm koyu, yazılarım açık olsun demek. Bakın şu an yazılar açık renkte bir ton alacak. Ya da navbar light yazıyorsunuz. O zaman da diyorsunuz ki benim menüm açık, yazılarım bakın siyah tonda bir şey olacak. Gördünüz mü? Bu arka plan rengini B G info yapayım. Daha net görünsün. Bakın. Benim menüm açık, yazılarımız da koyu ton alsın demek. Bakın menümüz gayet güzel, şık bir şekilde oturdu. Peki yazı rengini başka nasıl değiştirebiliriz? Eğer isterseniz çok kullanılmaz ama bu navlink kısmına gelip burada işte text yazı rengi, işte diyelim ki e, warning diyelim. Evet, yazı rengini de bu şekilde ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. Bakın burada yazı rengimiz artık sarı oldu. Buradan kendiniz istediğiniz şekilde yazı rengini de değiştirebilirsiniz. Şimdi menü yapmak bu kadar kolay. Bakın menümüz gayet şık bir şekilde buraya oturdu. Bileşenlerini de öğrenmiş olduk. Şimdi biz ne isteriz peki? Biz genelde isteriz ki cep telefonuna geldiğimizde bu burada menüler görünmesin. Burada bir tane buton olsun. Bu menü aşağı doğru ya da sağdan soldan bir yerlerden açılsın isteriz. Onu nasıl yapıyoruz? O da gayet kolay. Onu şu şekilde yapıyoruz. Bu U L'yi, bakın şu U L bileşenini, yani şunları, menünün tıklanan öğelerini, menünün yönlendirme öğelerini bir tane divin içerisine alıyoruz.
Div burada açtık. U L'nin sonunda kapattık. Peki. Şimdi bu divin class'ına diyoruz ki navbar collapse, başına da collapse. Bu ne demek? Bu şu demek. Bu menü küçüldüğü zaman bu U L bileşenin içerisindeki, yani şu divin içerisindeki, şu div'e yazdığımız, divin içerisine yazdığımız her şey kaybolsun demek. Bakın şimdi normalde bu şekilde menü küçüldüğünde cep telefonundan baktığımızda bakın bunlar gittiler. Tamamen kayboldular. Peki şimdi asıl mesele ne oldu? Bu kaybolan şeyleri geri getirmek. Yani tıklandığında açılır pozisyon alması. Bakın ne yaptık? Bir tane divin içerisine attık. Böylece menümüz normal, yani M D'den, M D cihazlardan büyük M D ve daha üstü cihazlarda menümüz görünüyor. Bakın M D cihazdan da gösterelim. Şu şekilde. Ama daha küçük bir cihazdan baktığımızda, işte cep telefonu tarzı bir şeyden baktığımızda U L bileşenleri kayboldu. Böylece bunları göndermiş olduk. Şimdi bunları geri getirmek lazım. Nasıl yapacağız? Bu hemen divin üstüne bir tane buton oluşturalım. Buton. Class'ımız navbar toggler. Tipimiz buton. Type'ımız buton. Bakın böyle yaptığımız zaman bizim oraya şimdi o logonun hemen yanına bir tane buton gelecek. Navbar toggler dediğimiz için normalde görünmeyecek ama ne zaman görünecek? Ekran küçüldüğünde bakın buraya bir tane buton geldi. Gördünüz mü? Bu şekilde. Şimdi ben bu butonla bu div'i eşleştireceğim. Şu div'i eşleştireceğim. Ve buton tıklandığında bu div aşağı doğru açılır hale alacak. Nasıl yapıyoruz? Data toggle özelliğini evvela data toggle özelliğini açıp buna istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz ama collapse yazıyoruz. Ve asıl önemli olan data target kısmı. Data target kısmına geliyoruz ve herhangi bir isim veriyoruz. Ana menü olur, main bar olur, main menu olur, navbar olur, artık ne isim veriyorsanız. Önemli olan şey bu data target demek. Şuradaki I D, bakın dikkat ediyorsanız diyezle beraber yazdım. Bu buton nereyi tetikleyecek? Diyorum ki ben bu div'e geliyorum. Bu div'in I D'sini başındaki diyez işareti olmadan, hashtag işareti olmadan Heh, şu şekilde. Başındaki hashtag işareti olmadan I D'sini bununla bunun I D'sini bakın şurayla şuraya aynı yapıyorum. Böylece şu oldu. Bu buton buna ilişkilendirilmiş oldu. Yani biz o butondan bastığımızda bakın hop artık o div görünür bir hal alıyor. Bu şekilde de bir menümüz oluyor. Şimdi peki butonun içerisine herhangi bir şey yazamaz mıyız? Bu butonun içerisine herhangi bir şey koyamaz mıyız? O tamamen sizin e, inisiyatifinizde. Şöyle yapıyoruz. Bunun içerisine geliyoruz. Burada bir tane, bir tane span oluşturuyoruz. Span oluşturuyoruz. Span'ın içerisine isterseniz kendiniz bir, bir yazı yazın. Mesela ben şu an X işareti koydum. Bakın şöyle. İsterseniz yazı yazın. Şurada olduğu gibi. İsterseniz yazı daha yazmadan şunu kapatalım. Yazı daha yazmadan Bootstrap'in kendi içerisinde bu e, toggler ikon dedikleri bir ikon var. Bakın şurada span'ı aynen duruyor. Bunu aynen alayım. Bootstrap'in kendi bileşenlerin içerisinde bunun içerisinde bir ikon var. Toggler ikon koydum. Çalıştırdım. Bakın buraya bir toggler ikonumuz da geldi. Menümüz de gayet şık bir şekilde oturmuş oldu. Menü yapmak bu kadar kolay. Şimdi e, menü ile ilgili birkaç ekstra detay anlatalım. Mesela menümüzü biraz biçimlendirelim. Nasıl biçimlendirelim? Mesela menü bileşenlerimiz. Şu bileşenler. Dikkat ediyorsanız fazlasıyla kenara yapışık. E, bunlar şöyle birazcık ortaya doğru gelsin. Bunu yapmak için iki yöntem var. İşte yöntemin bir tanesi navbar'ın kendi içerisine container yazabilirsiniz. Container özelliklerini navbar'a katabiliriz. Böyle yaparsak ne olur? Bakın navbar'ımız kenarlarından küçülür. Yanlış mı yazdık? Evet, container yanlış yazmışız. Navbar'ımız kenarlarından küçülür. Ee, yalnız navbar'ın kenar özellikleri de gider bakın. Şu şekilde yapılabilir. Hocam bu kenardaki boşluklar çok kötü oldu diyenler için daha estetik bir yöntem var. Ne yapıyoruz? Bu navbar'ın içerisindeki her şey. Navbar'ın içerisindeki her şey. Yani navbar'dan hemen sonra bir tane div açıp navbar'dan hemen önce Bu div'i kapattık. Ne yapmış olduk? Navbar'ın içerisindeki bakın bütün her şeyi, bu logomuzu vesaire şunu bunu bir tane konteynerin içerisine atalım. Div'imiz class eşittir container olsun. Böylece ne yapmış olduk? Navbar'ın içerisindeki bütün bileşenler bir konteynerin içine gelmiş oldu. Navbar arkadaki mavi navbar ama hepsi bir tane konteynerin içerisinde oldu. Böylece kısmen biraz daha estetiklik sağlamış olduk. Bakın menüler biraz daha içe doğru yerleştiler. Biraz daha şey yaptılar. Peki bu yazıları başka yerlere yerleştiremez miyiz? Mesela yazılar sağ tarafa sol tarafa gelebilir mi? O da gayet kolay. Bu yazıların olduğu divin şu kısmına, bakın şu kısmına gelip Justify, bunu birçok yerde kullandık. Daha önce de kullandık. Justify Content End dediğinizde, Justify Content End dediğinizde bu bileşenler bulundukları divin sağ tarafına, yani bulundukları nesnenin, bloğun sağ tarafına yerleşirler. Center derseniz, Justify Content Center derseniz bulundukları bileşenin ortasına yerleşirler. Şu şekilde. Hiçbir şey demezseniz ki default'u budur. Yani burayı boş bırakırsanız Justify sol tarafa, sola yaslanmış bir şekilde olurlar. Ha, Justify Content End yapalım. Sağ tarafa yerleşsin. Justify Content End diyelim. Böylece sağ tarafa yerleşsin arkadaşlar. Şöyle gayet güzel bir şekilde yerleşti. Şimdi bu menü kısmı hemen hemen tamamlandı. Bootstrap'teki menülerin şöyle bir özelliği de var. Bu da gayet güzel. Son iki özellik de anlatalım. Mesela menünüzü üst tarafa sabit ya da alt tarafa sabit yapabiliyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Menüye geliyoruz. Menü üyesinin içerisine. Diyoruz ki Fixed Top. Üste sabitle. Bakın menümüz üste sabitlendi. Gördünüz mü? Ya da Fixed Bottom. Dikkat ediyor musunuz nereye yazdığımı? Navbar bileşenin içerisine yazdım. Fixed Bottom yazarsam bu defa da menü bakın aşağıya sabitlendi. Bir de şöyle bir menü özelliği var. Bu da çok sık kullanılır. Sticky menü. Yani şöyle. Şimdi diyelim ki menümüzün özelliğinde şu Fixed Top'la Fixed Bottom'ı kaldıralım.
Buraya bir tane div oluşturalım. İşte class eşittir P T üç olsun. Buraya diyelim ki işte bir tane telefon numarası yazalım. Text center diyelim. Yazılar ortaya gelsin. Şu arkadaşı da bir yazılarda biraz büyüsün. H iki class'ını da uygulayalım. Diyelim ki menümüzün üstünde şöyle bir telefon numaramız var bizim. Ee, ve biz diyoruz ki menü sayfa aşağı kaydığında telefon numarası gittikten sonra menü yukarıda sabit kalsın. Buna Bootstrap sticky diyor. Yani yazış şekli şu şekilde. Bulalım hemen. Evet. Sticky şeklinde, sticky tab şeklinde geçiyor. Nasıl yapıyoruz? Bu menüye gelip sticky tab dediğimizde, bakın sticky tab dediğimizde dikkat edin. Normalde menü bu şekilde duruyor. Bakın sayfayı aşağı kaydırdığımda telefon numarası gidiyor ama menü yukarıda sabit bir şekilde kalıyor. Bu da sık kullanılan özelliklerden bir tanesi. Şu şekilde. Sticky tab menüsü. Bootstrap'in menüleri bu kadar. Ee, buradan da kendiniz istediğiniz şekilde, yani Bootstrap'in kendi bileşenlerinin içerisinde de alabilirsiniz. Burada e, açılır menüsü olan işte search butonu, arama butonu falan olduğu bölümler var. Ya da işte e, açılır menü olan drop down menülerin olduğu bileşenler var. Ben onları anlatmadım. Onları koymadım. E, şimdilik kafamız karışmasın. Sadece mesela şu şekilde açılır menüsünün olduğu bileşenler atmışlar. Ben onları koymadım. Sadece normal bir menü koydum. Burada sadece atladığım tek şey şu. Buradan almak isterseniz disable menü, yani şuradaki, hemen onu göstereyim. Bizim yaptığımız menüye benzer bir şekilde. Bakın şurada disable bileşen var. Şurada navlink'in içerisinde görüyorsunuz. Bir bileşene, yani ne kadar kullanılır, ne kadar işinize yarar bilmiyorum ama bir bileşene navlink'in herhangi bir tanesini disabled yazarsanız bu bileşen burada görünüyor. Fakat tıklanamaz bir hal alıyor. Bakın silik bir hal alıyor. Tıklayamıyorsunuz. Fakat burada bu menünün olduğunu görüyorsunuz. Eğer o disabled özelliğini kaldırırsanız menünüz normal şekilde dönüyor. Bu başka bir menü özelliği. Şu şekilde gösterelim. Bir de e, aktif bileşeni var. Yani hangi sayfada olduğunuzu göstermek için kullanılan. İşte herhangi bir menü öğesine gelip active derseniz o biraz daha böyle koyu yazıyor diğerlerine göre bakın. E, fakat e, mesela A S P X'te biz menüyü e, site master'a koyduğumuz için e, sayfanın hangi sayfada olduğumuzu görme kısmını e, bu şekilde, yani aktifle bu şekilde bir aktifle yapmamız e, olanaksız. O yüzden aktifi de kullanmayacağız. Normal menü şeklinde yapacağız. Menüler bu kadar. Çok zor değil. Sadece üç dört tane bileşeni var. Ne yapın, neyin ne işe yaradığını da öğrendik. Ne dedik? İşte nav başlıyoruz. Ondan sonra şunlar menünün tıklanan nesneleri. Bu div menünün gizlenmesini sağlayan div. Navbar collapse şeklinde yazdığımızda. Bu justify content end yazıların sağ tarafa gelmesini sağlıyor. Ee, şu buton, buradaki önemli olan kısım ne demiştik? Data target'in buradaki div'in I D'si ile aynı olması. Bu buton bizim bu menümüz gizlendiğinde, yani küçüldüğünde, gizlendiğinde tıkladığımızda menünün açılmasını sağlıyor. Şu üstündeki logo bizim menümüz logosu. E, sitemizin logosu. Navbar brand şeklinde ifade ediliyor. Bunu menünüzün başına sonuna istediğiniz herhangi bir yerine koyabilirsiniz. Bu konteyneri menüler kenarlarında hafif boşluk kalsın, iki yana yaslanmasın, daha düzenli bir görüntü olsun diye oluşturmuştuk. Hatırlıyorsanız bu konteynerin varlık amacı oydu. Bu expanded M D kısmı önemliydi. Buraya ne demiştik? Eğer bunu yazarsanız menünüz buraya yazdığınız değerden, bu M D, L G, S M istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Mesela M D yazdığımızda M D ve üstü cihazlarda menünüz yatay ama M D ve altı cihazlarda menünüz dik-, dikey pozisyon alıyordu. Ve aynı zamanda işte M D ve altı cihazlarda buradaki buton çıkıyordu ve tıklandığında açılabilir pozisyona geliyordu. Bunu istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Onun dışında işte B G Info arka plan rengi, Navbar Light e, ve Navbar Dark da biliyorsunuz. O yazı rengiyle alakalı. İşte Navbar Light dediğimizde ben açık renk bir navbar kullanıyorum. Koyu renk bir yazı yaz. Navbar Dark dersek ben koyu renk bir menü kullanıyorum. Açık renkli yazı yaz. Bu Sticky Top, Fixed Top, Fixed Bottom o kısmını da anlatmıştım. Dedim ki işte Sticky Top neydi? Bunun üstünde bir div varsa menü üste yapışık kaldığında aşağı inmez şekilde alıyor. Fixed Top derseniz buraya menü her zaman üste yapışık. Fixed Bottom derseniz menü her zaman alta yapışık şekil alıyor. Ee, menüler bu kadar. Bu menüyü böyle bırakacağım. Bir dahaki derste kart bileşenlerini anlatacağım. Ee, takip et. Biraz daha sıklaştırmaya çalışacağız. Ee, bu kayıt oldukça zorlu bir kayıt oldu. Biraz daha düzenli, biraz daha hızlı, daha e, yakın tarihli kayıtlar açmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle.